Evet arkadaşlar. Bir kısım Jön Türk der. Demeyin Hristiyanlara hey kafir. Zira ehli kitaptırlar. Neden kafir olanlara kafir demeyeceğiz? Üstad'a böyle bir soru soruyorlar. Üstad ne diyor? Evet kafir kafirdir, kafirlere şöyle deyin demiyor. O bir takım hocalar çıkıyor ya diyor işte diyor kafirlere merhamet yoktur, kafirlere sert olun, şöyle olun, böyle olun. Şimdi bunlar arkadaşlar sadece nefret çağrılarıdır. Dinle de bir alakası yoktur. Üstad bakalım Bediüzzaman nasıl bu konuya cevap veriyor. Bismillah. Kör adama hey kör demediğiniz gibi diyor. Yani diyor Jön Türkler doğru söylüyor. Yani Hristiyanlara hey kafir demeyin. Zira ehli kitaptırlar. Ölemdir diyor. Üstad da direkt ne diyor? Kör adama hey kör demediğiniz gibi. Öyledir diyor yani. Nasıl köre hey kör, topala, işte topal, işte kolsuza kolsuz diye çağırmıyorsun? Çünkü neden? Yani ne yasaktır. Neden? Çünkü diyor eziyettir. Eziyetten diyor nehi vardır diyor. Dinde eziyetten nehi vardır. Men etme yasaktır. Ondan sonra burada bir tane hadis okuyor üstad. Men âze zimmiye. Yani ne diyor? Burada diyor ki zim, burada zim şeydir. Zim arkadaşlar bu Müslüman ülkelerinde vergisini veren şeylere zim denilir. Bunun için şeydir diyor. Kim bir zimmiye eziyet ederse manasında diyor ila ahir nehi vardır diyor. Çünkü diyor eziyettir, eziyete nehi vardır. Men âze zimmiye. Kim bir zimmiye eziyet ederse mantığı gibi diyor. Hadis-i şerifin diyor devamı şöyledir. Ben onun hasmıyım. Düşmanıyım diyor. Bunu peygamber söylüyor arkadaşlar. Kim diyor bir gayrimüslime diyor eziyet ederse diyor, Müslüman toprağında yaşayan gayrimüslime diyor ben onun düşmanıyım diyor. Ve diyor kimin hasmı ben olursam kıyamette onunla hesaplaşırım. Bediüzzaman da bu hadisi bize naklediyor. Bu olaya da bu şekilde cevap veriyor inşallah. Selam ve duayla.